Herkese merhaba. Bugün yeni bir kitap önerisiyle geldim. Kitaba geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Kitabımız Günahkar Azizler. Günahkar Azizler üç karakter üzerinde ilerleyen bir fantastik kitap. Ee, ana karakterimiz tanrılarla konuşuyor. Bir diğeri İblis, bir diğeri de Veliaht Prens. Hikaye bu üç karakter arasında ilerliyor. Ee, iki düşman krallığın arasında süre gelen savaşın bitmesi üzerinde de ilerliyor. Kana hassasiyetleri olanlar için uyarı yapmalıyım ki kitap kan içeriyor. Büyüler kanlarla oluşuyor ve böyle sahneler çok. Kandan rahatsız olanlar e, bu önerimi dikkate alabilirler. Onun dışında kitapla ilgili küçük fikrime de gelirsem, bence abartıldığı kadar büyük bir kitap değildi ama bir şekilde konunun e, cazibesi size kitabı bitirtiyor. E, güzel yani, bir sonraki kitabı merak ediyorsunuz ama e, sosyal medyada bu kadar abartıldığı kadar büyük bir kitap olmadığını tekrarlayayım. Ama kitap e, yani seri üç kitaptan oluşuyor. Belki ilk kitap giriş kitabı olduğu için de mi bilmiyorum. Ama e, zaten biz ülke olarak kitapları biraz abartan bir ülkeyiz. Ama yine de kendini okuttu. Güzel bir kitaptı dediğim gibi İblis, Prens ve Tanrılarla konuşan bir kız üzerinde hikayemiz o. İlerliyor. Bu tarz fantastik kitaplar okumayı sevenler için, büyü sevenler için tavsiye ederim.